Doldurdum doluyu içeyim diye, şu kendi kendimi seçeyim diye. Cennetin alede uçayım diye, beni dergahından cuda düşürme. Kum dedi de kurdu cümle alemi, elinde defteri çaldı kalemi. Aya güne durdu verdi selamı, beni dergahından cuda düşürme. Kırk budakta şamaların yanıyor, doğru söyleyince evde kınıyor. Yavru şahın yuvasına tünüyor, beni dergahından cuda düşürme. Halil'dir de bu sultanı gördün mü, gece gündüz ezberine verdin mi? Sultan gelir diye yola durdun mu, beni dergahından cuda düşürme. Cemalini bilen kemalin bilir, ancak balım sultan halından bilir. Sen onu görürsen o seni görür, ancak balım sultan halından bilir. Yazın gel cüceni neden bilirsin, gül tikanda biter, bülbül dalda dur. Eyüp'ün tenine iki kurt girmiş, birini ipek sarar, biri balda dur. Neyleyim şu dünyayı, hayın anaşır, şehitler Sina'ya vurdular nişan. Tanrı ile bir bin kelam söyleşen, Muhammed Medine'ye Musa Tur'da dur. Cennetin kapısını ol elim açtı, İslam'ın dilini Muhammed seçti. yüz yirmi dört bin peygamber göçtü, onlar da gözler ki meyti yoldadır. Dedem oğlu ben lokmamı yiyemem, şu kendi kendime sağın diyemem. Tinim teneşürdür, gövdem saldadır.